Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir test videosunda birlikteyiz. CSB1 barutunu deneyeceğim. 1.60, 1.70, 1.80 ve 1.90 gramlarla doldurdum. Gualandi tek kurşun Özkan'ın hani 31,5 gram civarında geliyor. Ve atışlara bir başlayacağız. Hava sıcaklığı 19,5 derece. Nem %56. Zaman zaman 5 kilometre ama rüzgar kesildi bayağı. 995 hava basıncı var bugün. Evet bakalım. Başlayalım atışlarımıza. 395, 399, 395. Demek ki 397'lerde falan gibi bir ortalama hız verecek. 1.70 gram CSB1. 403, 427. Çok kötü ya. Yani hız farkı var. 404. Şu 1.70'den bir tane atayım. Bence 427 gerçekçi değil arkadaşlar. 410. 427'yi dışarıda tutuyorum. 410. Evet.
Güzel, dolumdan da kaynaklanıyor olur diyeceğim ama çok ileri seviyede dikkat ediyorum. Yine de hata olabiliyor demek ki diyelim. Bu da bir dakika, şüpheye düştüm de 1.80'miş, evet. 1.80 CSB 1. 417, 426, 428, 1.90'ı deniyorum. 1.90 gram arkadaşlar. 436, 437, 442. Şimdi arkadaşlar ortalamalara bakıyorum. 1.60 396 geldi. 1.70 406, 1.80 424, 1.90 438 geldi. 1.60'dan 1.70'e geçerken 15 metre bölü saniye.
1.70'den 1.80'e geçerken 18 metre bölü saniye, 1.80'den 1.90'a geçerken 14 metre bölü saniye hız artışları olmuş. Siz buna göre ara gramajlar kullanacaksanız buralardan bir ölçü kendinize çıkarabilirsiniz. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.